Şimdi bu devrede, yani benim bu AEG Eti'deki teknik ressamlıktan sonra ben ticaret yapmaya karar verdim. Dayılarıma danıştım. Dayılarımın fabrikası vardı. Onlar bana dediler ki sen tüccar mı olmak istiyorsun yoksa biz seni fabrikaya alırız. Fabrikada yanımızda çalışırsın. Belli bir yere kadar ilerlersin ama bu ticaret olmaz. Ticaret istiyorsan A'dan başlayacaksın. İşportacı olman lazım. İşportadan başlaman lazım. Çünkü ben kravat, gömlek böyle hep şeyim. Sen bu işi yapabilir misin dediler bana. Ben yaparım dedim. Onun üzerine bana bir bavul al dediler. Bir bavul aldım. Kendi ürettikleri mallardan verdiler. Sultanhamam'a git, şu Ahmet'le konuş, Mehmet'le konuş. Onlar da sana mal verecek dediler. Onlar bana verdi. 10 liradan veriyoruz. 12 liradan satarsın. Öteki tarafa gittik. Danteller verdi birisi. Al bunu 5 liradan aldın. 6 lira satarsın. Ben böyle bavulun içine koydum ve işportacılığa başladım. İşportacılığa başladım. Bütün İstanbul'da dolaşıyorum. İşportacılığa başladım. Tabii herkes karakterini, çalışma tarzını gördüğü zaman önce hani kovalarken filan seni kovalayamıyorlar. Düzgün konuşuyorsun, şudur budur. Ondan sonra belli bir zaman sonra bir teklif daha aldım bir akrabamdan. Dedi ki sen burada belli bir noktaya geldin. Ben seni birilerinden tanıştırsam onlarla çalışır mısın dedi. Dedim tamam, tamam. Beni bir Ermeni grubuyla tanıştırdı. Bunlar iç çamaşırı üretimi yapıyorlardı. Bu üretim dedi ki onların bilgileri yok, yönetimleri yok, sanatları var. Sen onları tamamlarsın. Ben onları Galatasaray'da arka taraflardaki bir yerden, böyle kat kat çalışılan bir yerden onlarla beraber çalışmaya başladım. Nihayeti onları Şişli'de bir fabrika sahibi olacak noktaya kadar getirdim diyeyim. Niye götürdüm diyorum? Çünkü ben onları zorladım. Benim kapitalim yok. Ben dışarıdan çalışan bir insanım. Fakat onlar da bana itimat ettikleri için ne sorulursa Tansu Bey'e diyorlardı. Tansu Bey'e sorun diyorlardı. Piyasada beni hakiki ortak olarak düşündüler. Bu adam fabrikanın sahibi, bunlar da ortağı diye düşündüler. Çünkü habire bana bırakıyorlar şeyi. O bakımdan yani yönetim bendeydi. Ben onları zorlayarak şeye doğru götürdüm. Fabrika sahibi olmaya. Nitekim onlar da fabrika sahibi oldular. Türkiye'de tanınan 2-3 firmadan biri olarak hala da devam ediyorlar. İsim vermeyeyim şimdi. Bu devrenin arkasından benim dayım vefat etti. O iki dayımdan bir tanesi vefat etti, fabrika sahibi olanlardan. İkinci dayım ondan sonra bana teklifte bulundu. Senelerce Ermenilerle çalıştıktan sonra. Çünkü ticarette şöyle bir şey var. Senin bir noktaya geldiğini görürlerse seni şey yapıyorlar. Yoksa ondan evvel dayım bana diyebilirdi ki gel beraber çalışalım. Dayım da benim çalışma tarzımı ve gidişatımı gördükten sonra bana dedi ki sen bak orada belli bir noktaya kadar ilerledin. Gel, ben abim öldü. Gel biz senden beraber çalışalım mı diye. Ben ondan sonra dayımla çalışmaya başladım.
Ermenilerden, firmadan istifa ettim. Dayımla beraber çalışmaya başladım. Çünkü dedim ki ailemize çalışıyoruz burada netice itibariyle. Dayımla çalışmaya başladık. Yeni bir konuyu şeye soktuk ve Türkiye'de birinci hale getirdik. Bu arada dayımlar bir yeni fabrika kurma şeyi olduğu zaman biz iki yeğene teklifte bulundular. Size hisse verelim. Siz hisseyi ödeyin karşılığında, çalışmanız karşılığında ortak olun diye. Biz yeni bir firma kurduk ve orada ortak olduk. Benim ortak olmam ve fabrikatör olma, ilerleme devrem de bu devre. Bu devre de seneler sürdü. Orada da birinci isim haline geldik filan. Arkasından yeğenler büyüdüler. Onlar ortaya çıkıp da fabrikanın yanında tabii kendi babalarının yanında filan şey yapınca fikir ayrılıkları başladı. Daima hani çünkü yeni jenerasyonla fikir ayrılığı başlıyor. Onlar kendini düşünüyorlar filan. O bakımdan hani bu babamızın yeri, bu bilmem ortağımız gibilerden orada anlaşmazlık olunca bir ayrılığa gitti bu. Ben firmadan ayrıldım. Firmadan ayrıldığım zaman 52 yaşındaydım. 52 yaşında annem vefat etmişti. Babam zaten çok daha evvel vefat etti. Bir tanıdığım, ya niye ben Viyana'dayım dedi. Niye buraya gelmiyorsunuz, burada bir şey düşünmüyorsun falan diye. Ben kendi kendime sordum. Dedim ki sen 1964 senesinde 22 yaşındayken ben aç kalacağım ama iki kelime Almanca öğrenirsem diye bir maceraya girdim. Bunun neticesinde sana bütün bunları ilerlettiğim bir şey ortaya çıktı. Hakikaten sen ne yaptıysan o 3-5 kelime kendi kendine öğrendiğin Almanca ile yaptın şimdiye kadar. Fabrikalara gittik, makineleri aldık, bir her ne yaptıysak. Sen dedim bu işi 52 yaşında tekrarlar mısın? Dedim tekrarlarım. 52 yaşında ben bunu tekrarlarım. Onun üzerine ben faaliyete geçtim. Ondan sonra araştırdım, sordum ve Viyana'da bir şirket kurdum. Şirket kurdum. Şirket kurduktan sonra Viyana'ya gittim. Fakat Viyana'daki şey de tabii yabancı düşmanlığı, ıvır zıvır ve oranın zorlukları sebebiyle çok fazla uğraş verdim. Çok yıpranarak. Fakat 1,5-2 sene sonra faaliyete geçirdim firmayı. Faaliyete geçirdim. Niyetim kendim başlayayım, her şeyi kendim yapayım. 1, 2, 3, 4 kişi yanıma alarak grup olarak pazarlama yapayım diye. Fakat bu uğraşında neticesinde çok zorlandığım için orada hep kendi kendime götürmek mecburiyetinde kaldım konuyu. Kendi kendime götürdüm. Epey bir yıpranma oldu. Bir sürü aksaklıklar falan oldu. Bir müddet sonra rahatsızlık sebebiyle Fazla yani akşama kadar çalışamaz durumda oldum. O sırada işler de biraz tersine gitti. Tersine gitmesinin sebebini de çok çözemedim. Çünkü başlangıçta her şey çok iyiydi. Çok iyi lanse ediyorum. Elimdeki mal çok iyi bir mal. Fiyatını senelerce değiştirmedim ve anında depodan teslim ediyorum. Öyle bir avantajım var. Herkes çok alaka gösterdi. Fakat 2 sene sonra tahmin ediyorum ki benim rakiplerim, yani oradaki üretim yapan Türk firması değil, orada üretim yapanlar tarafından kösteklendiğimi tahmin ediyorum. Müşteriler yavaş yavaş biraz kaçmaya başladı. Benim de o sırada o zorluk dönemime rastladı. Netice itibariyle ben baktım ki götüremiyorum. O sırada bir dairem falan vardı, onu sattım. Kapital olarak kattım battım. Hep böyle yürütmeye çalışıyorum. Muvaffak olamadan geri dönmek istemiyorum. Ondan sonra baktım sahatta şeylik var. Dış ülkelerin şu şeyliği var. Ne kadar yabancı düşman olsalar da bazı noktalarda senin hakkını teslim ediyorlar. Sigortaya gittiğim zaman da bana adamın bir tanesi dedi ki oradaki, siz dedi madem böyle bir rahatsızlığınız var, doktordan raporunuz var, şeyiniz var, siz dedi müracaat edin. Yoksa ben o sırada artık kapital olarak bitmiş, neredeyse geri dönecektim, yürütemiyorum yani. Siz dedi o zaman emekli olabilirsiniz burada dedi. Ben böyle bir şeyden haberim yoktu. Ben Türkiye'den emekli olarak gittim. Siz madem dedi şeysiniz, burada bir müracaat edin, sizin malulen emekli olma imkanı, hakkına sahipsiniz dedi. Aa öyle mi? Ben hemen bunun araştırmasını yaptım. Nitekim doğru. Ben müracaat ettim. Müracaat ettim, kabul edildi. Kabul edilince benim emeklilik durumum, ben orada emekli edip kendimi kurtarmış oldum. Asgari ücretli olsa bir emekli maaşımdan hayatı devam ettirme imkanına sahip olmuş oldum. O bakımdan orada bu şekilde devam etmiş oldum. Ondan sonra düşündüm, ben burada şimdi yeni bir iş mi kurayım bilmem ne. Bütün bunlar uzun uğraşlar. Yaş geldi tabii belli bir noktaya. Bütün bunlarla şey yaptıktan sonra neticede ne elde edebilirim? Ne elde edebilirim? Bir de insana 10.000 euro vermezler ya bir yabancıya. O bakımdan emeklilikte devam ettirdim. Hayat tarzımı emeklilikten elime geçenle idare ettirmek tarzında bir şey yaptım. Ve bundan mutluyum. Herhangi bir aksaklığım yok. Çok iyi idare ederek bunu götürüyorum. Her şeyi de yapıyorum.
Evet.
Hayat bu. Yani hayat hikayem bu. Ondan sonra <clears throat> ilave edeceğim bir şey. Bu böyle bize gözüm açıldıktan sonra ben eski arkadaşlarımı nasıl bulurum diye uğraşmaya başladım. Eski cimnastik arkadaşlarım. Çünkü bu devre içinde cimnastikle hiç uğraşamadım. Hayat gailesi gelince. Peki ben arkadaşlarımı nasıl bulabilirim? Facebook çıkmıştı o zaman. Ha, Facebook'tan bulunabiliyor. Ben Facebook'tan bir uğraştım bir bilmem ne. Gene bir gelip de geriye dönüş esnasında son 2 gün evvel Gönül'ün telefonuna ulaştım. O da nasıl?
Gönül Yıldıran.
Gönül Yıldıran'ın. Onu da nasıl?
Kayıtlara geçme açısından soruyorum.
Hı. Gönül Yıldıran'ın da nasıl şey yaptım? Gönül Yıldıran'ın bir şeyinin olduğunu,
Anaokulu.
anaokulunun olduğunu biliyorum. Anaokulunu araştırmaya çalışıyorum. Anaokulu nerede, kapanmış mı, kapanmamış mı? Sonra Facebook'a ben bir şey yaptım. Gönül beni duyuyorsan, şey yapıyorsan bana telefon aç diye. O da tesadüfen görmüş benim bu şeyimi. Tesadüfen görmüş, bir telefon geldi Gönül'den. Ha, Gönül'ü yakaladık. Gönül'ü yakalayınca dedim böyle böyle ben 2 gün sonra da dönüyorum, gözünü bir araya gelelim. Ben hemen organize edeyim, şey yapayım dedi. Ertesi günü onunla bununla konuştu. Mete ile konuştu, bilmem neyle konuştu. Dedi ki buluşuyoruz. Tamam. Ben Viyana'ya dönmeden 2 gün evvel Gönül'le 50 sene sonra Gönül'le ve diğer arkadaşlarla Mete'sinden, o zaman Tunga sağdı. Tunga'yla
Tarih kaç hocam?
nasıl?
Tarih kaç?
Bu 4 sene evvel oluyor değil mi Meral?
Sanıyorum 4 yıl oluyor.
4-5 sene falan oluyor.
Ha, yeni yani.
Evet.
Çok yeni.
Ondan sonra ilk defa bir araya geldik. Ha, ilk defa bir araya gelecek. Ondan ver senin telefonunu. Kim vardı ver, ver Tuncer'inkini, ver bilmem neyinkini. Temas başladı. Temas başlayınca işte sizlerle bir araya geldik. Ha, 50 sene sonra, 55 sene sonra tekrar cimnastik hayatının içine, arkadaşların içine girdik dedik. O zamandan beri de gel git gel git Viyana'da yaşıyorum. Buraya geliyorum. Burada 3-5 ay kalıyorum. Veya bir senede 2 kere 3 kere geliyorum. Hem sizlerle beraber oluyorum, hem kardeşimle beraberim. Böyle bir hayatla şimdiye kadar getirdik.
Evet.
Bu hayat hikayesi. Cimnastik şeyi nerede başladı? Cimnastik...
Jimnastiğe geçmeden önce hocamdan da bir alalım, bir özgeçmiş.
Ha, tamam. Tabii.
Ama o kadar çok şey anlattı ki Tansu abi teferruatlı, benim böyle bir şey yapmam.
Yani şurada doğdum, şöyle okula gittim.
Sen ne zaman başladın? Hangi tarihte doğdun?
Yani
Yani bir ufak bir hayat hikayesi.
Tamam, tamam. Ben Memduh Güven, 1945 yılında doğdum. Fakat benim babam askerliğe geç gitsin diye beni bir
nerede doğdun? Nerede doğum yeri hocam? Neresi?
Yozgat Akdağ Madeni. Benim asıl memleketim Çorum.
Akdağ.
Fakat babam da asker olduğu için Yozgat Akdağ Madeni'nde doğmuşum. Ve 1946 diye yazdırmış nüfusuma babam. <clears throat> Sonra ilkokula Yozgat'ta başladım. Sonra Çorum'da devam ettim. En son 5. sınıfı Ankara'da okudum. Sonra
Okul isimlerini hatırlıyor musun hocam?
evet, İsa Sungu İlkokulu'nu bitirdim Ankara'da. Sonra Yıldırım Beyazıt Ortaokulu'nda başladım. O zaman Yıldırım Beyazıt Lisesi yoktu. Yıldırım Beyazıt Lisesi ben 3. sınıftayken, ortaokul 3. sınıftayken lise açtılar. Orada lisede devam ettim Ankara'da <clears throat> ve spor hayatıma da ortaokulda Yıldırım Beyazıt Lisesi'nde başladım.
Ankara'da.
Ben sporla beraber götüreyim işi.
Nasıl isterseniz. Top elinizde bundan sonra.
Orada çok kıymetli hocalarımız vardı. Her şeyden önce hep kendisini sevdiğim, takdir ettiğim rahmetli Necmettin
Erkan.
Hoca.
Erkan'la tanıştım.
Erkan, evet.
O zaman o bizim okulda spor dersine katılıyordu. Subaydı ve spor dersinde bizim hareketliliğimizi çok beğendi. İlk önce abimi, sonra da beni jimnastiğe yazdıran, devam ettiren Necmettin Erkan oldu.
Bir araya gireceğim şimdi. Madem sporu beraber
Ortaokuldayken değil mi hocam?
Ortaokuldayken, evet. Orta birdeyken.
Neden araya gireceğim? Çünkü şimdi jimnastiği beraber götürelim. Bizle Memduhlarla nasıl bir araya geldik? Necmettin Hoca ile ilişkisi nedir? Necmettin Hoca o sırada işte Memduhlarla beraber jimnastiği onları çalıştıran, başlatan kimse aynı zamanda faal bir insandı. Askerdi fakat çok iyi kendi kendine lisan öğrenen filan çok şey bir Amerika'da bulunmuş.
Amerika'da bulunmuş kendisi.
Radyo dinleyerek filan lisan öğrenen böyle çok şeydi. Jimnastiğe de çok meraklıydı. Bağlantısını nasıl kuracağım? Necmettin Hoca benim tanışmam ilk abisi Erdoğan ile Erdoğan'ı bildiği, tanıdığı için biz de o sırada jimnastik yapıyoruz. Benim jimnastik hayatım başlamış, 200 sene geçmiş aradan. Artık müsabık devresine girmişiz. 1960 senesinde Necmettin Hoca bizleri yurt dışına götürmek üzere faaliyete geçti. Nasıl faaliyete geçti? O sırada tahsis olmadığı için 1960 Roma Olimpiyatlarına götürmek istedi.
60 Roma Olimpiyat.
Ne olarak? Bizi heves, çünkü bizde bir kabiliyet görüyor, ileriye doğru gidiş görüyor.
O zaman nerede çalışıyordunuz?
Ben Eminönü Öğrenci Lokan'da çalışıyorum.
Evet. Hocam?
Biz Ankara Polis Koleji'nin yemekhanesinde başladık. Akşamları o yemekhaneyi boşaltırlardı. Oraya barfix kurmak için yer yapmışlar. Paralel, kuplu beygir, böyle samandan doldurma minderler vardı.
Minderler.
Fakat barfix'te mesela miğfer dönemezdiniz çünkü tavana çarpıyordu <laughs> şey.
Fotoğrafları var.
Sadece alt hareketleri yapıyordunuz.
Yalçın'ın fotoğrafı vardır. Halkada amuta kalkıyor. Halkanın biri daha aşağıda, biri daha yukarıda ATV.
Biri aşağıda.
O şartlar altında.
Yani o şartlarla başladık. İlk gidişimiz o. Biz Ankara Yeni Doğan semtinde oturuyorduk. Yıldırım Beyazıt Lisesi'nin hemen yakınında. Oradan şeye kadar, polis kolejine kadar vasıtalarla gidip geliyorduk. Bu sanıyorum orada bir yıl devam etti. Ondan sonra Daha büyük bir spor salonu, yani bir ortaokulun spor salonunda, Mimar Kemal Ortaokulu'nun spor salonunda yaptık. Yani Ankara'da bizim yapmadığımız, spor yapmadığımız spor salonu kalmadı. İlk önce aklıma gelenleri sayayım. Yıldırım Beyazıt Lisesi'nin spor salonunda, Gazi Eğitim'de yaptık 1-2 yıl. Ankara Koleji'nin lise kısmının spor salonunda yaptık. Oradan ayrıldıktan sonra ortaokul kısmının spor salonunda yaptık.
Peki bir şey soracağım. O salonlar jimnastiğe mi aitti?
Hayır.
Yok.
Sadece o okullar bizi şu şekilde alıyorlardı. Onların alet ve malzemeleri olmadığı için bizim alet ve malzememizle gidiyorduk biz oraya. Ankara bölgesi bize o malzemeleri sağlıyordu. Onlar da federasyondan alarak. O malzemelerimiz hem biz hem onlar kullanıyorduk. Onun için de bizim orada çalışmalarımıza müsaade ediyorlardı. Sınırlı bir şekilde.
Sırf jimnastiğe ait değildi. Aynı şey bizde de söz konusuydu.
Değil yani. Boş boş salon yani.
Yani gerçekten çok büyük zorluklarla ve çok gezerek ve özel ilişkilerle.
Tabii tabii.
Ben mesela rahmetli Cumhur Saltuk vardı, Cemal Saltuk.
Cemal Saltuk.
Ona giderdim. Efendim yine biz geldik, sıkıntımız var. Bu salondan da bizi atıyorlar, bize bir salon.
Federasyonda mıydı? Yok.
Federasyon yine orada ama bölge müdürüydü, evet.
Bölge müdürü müydü? Bölge müdürü.
Bölge müdürüydü. Çok severdi bizi de. Böyle bizim bu spor aşkımızı da anladığı için hiç bizi kırmazdı. Onların bir şeyi vardı, kamyonları vardı. Onun şoförü de çok enteresan, çok tatlı Cumhur abi diye birisi. Çok biraz kilolu ama çok tatlı bir adamdı. Ve bizim aletlerimizi o taşırdı.
Taşırdı.
Ama bir gün öyle oldu ki o hikayeyi anlatmadan duramayacağım. Gazi Eğitim Üniversitesi'nde cimnastik malzemelerimiz orada ve orada çalışıyoruz. Ama onlar da bizim mutlaka artık salonu boşaltmamız gerektiğini söylediler. Ben çok üzüntülü bir şekilde bir iki arkadaşımı da alıp doğru Cemal abiye gittik. Cemal Bey'e. İşte böyle böyle bizi atıyorlar. Bize lütfen bir araba verin veya bir yer bulun. Sonra da bir araba verin, aletlerimizi taşıyalım diye. Telefon açtı Ankara Koleji'nin öğretmeni var Zeki Bey'e. Böyle böyle çocuklar spor salonsuz kaldı. Aletleri getirelim, sizin oraya kuralım. Bizim orada çalışmamıza izin verir misiniz dedi. O da çok memnuniyetle karşıladı ve bize o izni verdi. Ama aletlerin oradan gitmesi lazım. Şeyi de bölgenin kamyonunu da başka bir yere göreve göndermişler. Yok alet şey yok. Ne yapalım ne yapalım arkadaşlarla toplandık.
Dedik ki tamam biz Gazi Eğitim'den Ankara Koleji'ne kadar, yani bütün bahçeli evlerden, o bulvardan, şimdi yeni meclisin önünden, Kızılay'dan koleje alet taşıyacağız.
Taşıyacağız.
Ne yapalım?